Herkese selam arkadaşlar, ben Kaos Masjle, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fazla uzatmadan önce geçelim. Ama videoya geçmeden önce de videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. <laughs> Bir de aşağıda çıkan ByNoGame adresinden bana bağış yollayabilirsiniz. Destek olabilirsiniz oradan da. Neyse o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz ama ben video dışında yine biraz kasmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi baltam kırıldığı kırılana kadar kırılana kadar bak konuşmayı unuttum yine ya. <laughs> İşte kırılana kadar odun topladım. Ev yapmaya başlayacağım muhtemelen bu bölümde. Bu odunlar yetmeyecek bize. Şöyle birazını çevirelim de. Ama yetmeyeceğini biliyorum. Ben yine video dışında kasarım. E, video dışında tarlaya bakmadım. Sadece odun kastım. Baltam kırıldı. Yeni bir balta yapayım ben kendime. Arkadaşlar balta bize lazım olacak. Demir baltaydı yani, şaka maka. Yedik resmen baltayı. Son şeyden bakabilirsiniz eski videodan hani ne kadar canı olduğuna. Vallahi yedim resmen baltayı. Şimdi buradan baltamızı yaptık. Bu arada evi dediğim gibi şu adaya yapmayı düşünüyorum. Bu adanın sahil kesimi var ve bu ada küçük bir ada. Kendimize özel bir ada olacak ve buraya biz yapılar yapacağız. Çok güzel olacak bence. Ve yatalım ya. Akşam yapacak bir şey yok yani, yatalım. Ve günaydın arkadaşlar. Ve yine çayımı aldım. Siz de çayınızı kahvenizi alın. Survivor'ımız devam ediyor. Şimdi ben oyundayken tarlalar olmuştur. Aynen. Olmuş. Biz ne yapalım? Toplayıp köylüye satalım. Bu işlemi bir iki kere yapalım. Bir de evi nereye yapalım? Önce ona bakayım ya. Madem gerçi hepsi olmuş da. Ha bak şu da olsun bari. Arkadaşlar şöyle bir planlama düşündüm. Ha bir de bir de bir de bir dakika, videoya girmeden önce deseydim keşke. Mehmet adlı kardeşimiz elli lira yollamış ByNoGame üzerinden bir bağış yapmış. Ona da çok teşekkür ediyorum. Ve demiş ki inanıyorum iyi yerlere geleceksin. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Mehmetçim. Bağışın için çok sağ ol. Kralsın. Bir de kralsın demiş. Ben de ona kralsın diyeceğim. Şimdi böyle bağış atanların ismini videoda okuyacağım yayına başlamadığımız için. Ama facecam geldiği zaman yayınlarda geri döneceğiz. Bu arada ooo arkadaşlar biz buraya keşfetmemiştik. Lan bu adaya böyle göktaşı düşmüştü hani burası delinmiş gibi bir şey yapabiliriz aslında. Çok güzel lan. Ay arkadaşlar ben bunu beğendim. Buraya yerleşeceğiz. Şeker kamışlarını da buraya alacağız. Gördüğünüz gibi bakın sadece bu kadar bir ada var. Ya bu kadar. Ya tam böyle kendi krallığımızı kuracağımız bir yer ya. Ya böyle bir malikane falan. Malikane zor da şu an bir ev yapsak iyi olur. Yalnız manzara da güzel. Kamışları da bu arada Kamışı satacağız ileride. Ben topluyorum yani, kağıda çevirip onları da satacağız şey kütüphaneci köylüye. O köylülerle de uğraşacağım. Video dışında olsun veya videoda olsun onlarla da bayağı uğraşacağım. Şimdi ben tarlaları toplayayım. Köylüye satalım. Ondan sonra da evin temelini atalım. Yani en azından nereye yapacağımızı planlayalım. Sonra da kamışlarla ilgilenelim. Böyle yavaş yavaş kasılalım arkadaşlar. Ki bu, bu tarz böyle yavaş kasılma bile benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bu arada bugün cumartesi. Yarın da pazar. Bu video cumartesi gelecek kanala. Pazar muhtemelen video atamayacağım. Shorts atarım o zaman. Ne yapalım ya? Pazar video çekebilir miyim? Hem pazar maçlar da var. Önemli maçlar var arkadaşlar. Türkiye'de. Bir izlesem, bir de dışarı çıksam. Yarın off day, yarın spor. Bilmiyorum arkadaşlar. Pazar video gelir mi bilmiyorum. Ama cumartesi video gelecek. Ya da iki video gelir mi? Shorts gelebilir. Yarın o zaman bir shorts'la hallederiz. Tamam ya, ben onu video dışında planlarım. Artık kapak resmini ayarlarken bir planlama yaparım. Biz şunları güzel bir kıralım. Ve ekelim. Sonra da köylülere satalım. Gerçekten bu tarla var ya, güzel oldu ya. Ben dediğim gibi ileride tarlayı değiştireceğim. Hani her sebzeyi farklı yere koyacağım. Ama şu anlık böyle dursun. Havucu yine daha fazla ekelim ki buğday zaten diğer tarlada var. Ama oradaki buğdayları da toplayalım da unutmadan. Evet, bu arada bu tohumları biz ne yapıyorduk? Gübre variline koyunca dönüşüyordu değil mi? Öyle yapalım bence. Çok tohum artıyor bu sefer. Şimdi ileride tarla yapar mıyız? O ihtimal de var. Mesela ileride bir tarla yapsak oraya da kullanabilir miyiz acaba? Ben bunu yine de arkadaşlar bir sandığa atayım da en kötü gübre variline kullanırız ya da yeni bir buğday tarlası yaparız. Hallederiz. Ya her türlü gübre variline atacağız gibi duruyor. Çünkü tarla yapsak da yine artacak o. E, facecam'i de çözelim de arkadaşlar artık. <laughs> Bitsin bu iş. Burada geçenki shorts iyi izlenmiş. Benim hoşuma gitti. Bu arada burada niye böyle bir şey var? Bir şey yapalım ya, orayı düzeltelim. Dur bakayım. Buradan şunu çalsak. Arkadaşlar dediğim gibi şuraya da bir liman. Şöyle bir yere bir liman. Ya çok güzel planlarım var ya. Video dışında da uğraşacağım ki bölümler şu an kısa gelecek. on dakika falan. Hani böyle yirmi dakikalık bölüm olur mu bilmiyorum. Deneyeceğim. E, uzun videolar zaten çektik bu aralar. Videoların genel süresini on iki ile on beş dakika yapmak istiyorum. Ya bu videonun süresi ne kadar olur bilmiyorum. Çünkü zamanlama tutmadım. Normalde videoya girmeden önce ya saate bakıyorum ya da kronometre açıyorum. Ben şu an hiçbir şey bilmiyorum. beş dakika olmuş mudur? Olmuştur herhalde. Şimdi buğday bu arada az çıktı. Bence biz var ya full havuca odaklanalım. Biz en çok havuçtan satış yaparız. Buğdayı da yine yan şey olarak kullanabiliriz. Bir tane havuç da olsa alalım.
Aslında buğdayı da bence çok elde ederiz ya. Güzel bir tarla yapsak. O zaman buğday tarla yapacağız arkadaşlar. Çünkü havucun şeyi var. Hani havuç böyle yine çıkıyor da buğday biraz naz yapıyor. Selamun aleyküm. Evet mesela çok şey farkı da yok. Biri yirmi, biri yirmi iki ama bundan daha çok elde ediyoruz. Sonuçta bu her türlü daha karlı. sekiz zümrüt güzel. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane de malzemeci yapmamız lazım. Onu şeyden mi yapıyorduk ya? Dur bir vardı sanki bu köyde. Bak, bak bakacağım bakacağım. Şunları bir envantere atayım, sandığa atayım. Bakacağım. Bir de envanter düzenimiz tamam ya, bence düzenli. <laughs> Zaten ev yapacağız. Diğer bölümde bu arada ben video dışında evi araştırayım unutmazsam. Evin temelini atayım. Videoda da biraz yapayım ya. Sıkıcı oluyor normalde bu ilk yapım falan. Yani o yüzden çok fazla göstermem oraları. Çok fazla yapmam yani video içinde. Orada on yedi zümrüt olmuş. Güzel gelişiyorsa. Allah'a. Sonsuz zümrüt yapacağız arkadaşlar var ya. Makine gibi zümrüt üreteceğiz ve sürekli bir şey alsat yapacağız böyle. Müthiş ticaretçi olacağız. Şu kamışları da toplayabilirim de. Ben şu dediğim köylüye bir bakayım. Dediğim köylüye bakayım, bir de şu evde yok, bunlara baktık biz zaten. <laughs> Bir de arkadaşlar video dışında aslında keşif yapsam. Böyle etrafı tanısak. Çok güzel olur. Ama video dışında vakit bulsam çok fena gezeceğim var ya. Allah'ım burada şey varmış. Varil. Oha iki tane varmış bir de. Bu arada ben bunları çalayım da. Hani arkadaşlar. Zaten galiba diğerini çaldık diğer yerden. Değil mi? Galiba öyle. Ben bunu çalayım. İki tane daha köylü yaparız. Birine de karpuz satış falan olur. Ya çok güzel planlarım var ya arkadaşlar, yapacağım hepsini. Vallahi yapacağım. Siz yeter ki izleyin, beğenin, bir de abone olun, ben yapacağım. Çok gaza geldim şu an. Aa bu köylü müydü? Yok bu şeydi, balık. Deri işçisi, balıkçı ne alaka? Bundan güzel bir şey çıkmıyor. Bunlardan çıkıyor işte, aletçi köylü. Ama bizim köyde yok aletçi köylü. Ben aletçi köylü yapacağım. Bir de dediğim gibi o aşağıya hatta ben köylü yere yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Orayı düzleştireceğim ve bir sürü köylü getireceğim oraya video dışında. Gördüğünüz gibi bakın. Aa bizim köylü gözükmüyor lan buradan. Vay garipmiş. Mesela böyle o köylü orada, buraya bir köylü, buraya bir köylü. Böyle buraya bir düzleştireceğim. Şu aşağıyı kapatacağım ki düşmeyelim de hem. Hem de şey olacak yani, köylüler için yer olacak. Çok güzel olacak ya. Bu arada ben bilmiyorum yani gerçekten buradaki köylüler nereye gitti acaba? Hani arkadaşlar biz videoyu başladım, video diyorum. Bu oyuna başladığımız zamanlarda köylü vardı bayağı ya. Sanki kalabalıktı buralar, bu kadar az köylü yoktu. Aa bak burada bir tane köylü var. Mesleği vardır bunun ya. Aa bu mesleksiz. Dur lan. Dur bakayım. Gel bakayım abi.
Niye almadı? Bu almayanlardan mı acaba? Al. Almayanlardan olabilir. Vallahi olabilir ama bundan var ya demir kıl demir kılıç diyorum, elmas kılıç falan. Ne oldu lan, ne çıktı onun içinden? Ne kadar vasıfsız köylüymüş ya. Ben onu video dışında ayarlayacağım. Bunları çiftleştireceğim, bir şeyler yapacağım. Ben hatta bunlara ekmek atayım mı? Ama çok uzaklar ya. Vallahi arkadaşlar bu köylüleri en sonunda öldüreceğim. Abi bunları çiftleştirme ihtimalimiz olmasa var ya, direkt var bunları ben göç ettireceğim bu köyden. Abi böyle köylü mü olur? Hiçbir alta yaramıyor. Görev de almıyor. Zaten azalmışlar ya. Kurtlar mı yedi bunları? Ne yaptı? Bir gecede gitti adamlar. Ay hiç fikrim yok arkadaşlar. Zombi mi saldırdı acaba? Ama yazık oldu adamlara. Orada oraları da toprak getirip devam ettireceğim oraları da. Siz merak etmeyin. Şimdi şöyle bir kamış yeri yapsak. Oo. Dur, yanlış koyduk orayı. Gerçekten çok mu abartı olur? Ya bence güzel ya. Ve oraya da koysak o tam kamış yeri. Yani yerini değiştiririz ileride ama şu anlık geçici olarak bence çok güzel. Verim alırız. Ya ben şu an var ya, kötü bir farm da yapayım. Kötü bir farm denmez de başlangıç farmı da yapayım ki gelişelim böyle yavaş yavaş. Ve en sonunda da usta olacağız bu işten. Sana bir şey satmayacağım. Sana uyuz oldum. O işsiz köylüyle bunu çiftleştireceğiz mecbur. Zaten aslında yaklaştılar ha. Bunları çiftleştirebiliriz. Ben şuna ekmek atsam acaba bu diğerine götürür mü? Görür bence. Diğerine götürür. Ben yatayım. Videonun da sonuna geleyim o sırada. Ben video dışında acaba açık mı bıraksam bunlar ürese falan bilmiyorum. Çiftleşseler bir şeyler yapsalar iyi olabilir. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna gelelim. Bugün de böyle günlük işlik yap, günlük işleri yaptık. Ama keyif aldım ya. Yani daha çayı da bitiremedim. Onu artık editlerken bitiririm. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.